Sen bir daha çıkma. üç yüz altmış beş dakika abi. Bitsin. Kobe Groft.
Aa, aa.
Hop. Ne yapıyorsun?
Hı?
Ne oluyor? Firma gideceğim de aksılık yapıyor.
Tamam.
Halim baby. <laughs>
Oh yeah.
Atıyorum yine istek bak yeter ha. Kabul et. Bilgisayar. Ne? Oyun. Attım. Oğlum oraya girmesene. <laughs> Var mı şu an? Ee, seyircilerde yok.
Bilmiyorum artık.
Hele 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 bebekle. Girmiş çıkmış herhalde.
Olabilir. Bakın.
Attım isteği, kabul et.
Yazıyor kanka. <laughs> Ama sıfır diyor.
Gizli girmiş.
Olabilir.
Niye Umut Kaan'dan girmiş oğlum? Amış.
Oh yeah.
Umut'un virüsü.
<laughs>
Kabul etsene oğlum. Şuna bas. Ha. Bas şuna. Lan bunu kabul et. Ha, kapat onu da.
Ettim mi?
Ettim ettim. Girdik.
Ne neyiz biz şu an?
Bed var. Sarıyız tamam. Oy kraliçe. Sen bu ne oğlum, sen nesin bende?
Lan! Çalış lan.
Yazmış mı? Oğlum ne yapıyorsun? Gelsene demir almaya. Bedwars mı giriyorsun ilk defa?
Hayır lan. Sen oradaydın ya, o yüzden dedim.
He, ben oradayım diye gelmeyeceğim.
Ben bilmem.
İzle abin nasıl God Bridge yapıyor. Yaptım bu arada.
Sağdan gelen var.
<laughs> Aldım adamı direkt. Kırmızılardan aldım birini. Şimdi kırmızılara dalıyor. Oy kırmızı.
Aa, çok kötü kastı.
Kırmızılar oyundan çıkmış. Ya sana ne oluyor mor?
Kaçıyor. Hayır aşağı düştü. Hepsi senin yüzünden. Oğlum senin yani yapacağına kadar herifler gelecek.
Ne? Ben yavaş yapıyorum. İlk kez girdim. Beni karıştırma ve çok çok kötü donuyor.
Ne?
Çok kötü donuyor.
Yayından kanka. Al işte öldük. Bak ya bak ya.
Oh yeah. Mahir İlker. <laughs> Öldük mü?
Ölmedik.
Takılı kaldı. Dur.
<coughs> Kanka yata eğer ölürsek bir daha doğamıyoruz.
Heh.
Yatak kırıldı.
Tamam onu biliyorum.
Kılıç çek. Blok çek, tamam mı? Korunaklı olacağız, tamam mı? Dur burada. Yatağı nereye kaplıyorsun artık, yatak yok.
Ha.
Kırdılar. Zırh çekmemiz lazım.
Geldi.
Alırız hadi.
Kanka.
Aldık. Kolaydı. Şimdi bak ben bir zırh çekeyim. Sana bir kılıç vereyim, al.
Dur bir dakika.
Al şunu. At sendeki tahta kılıcı yere ya. Bir yere at işte. Zırh nerede zırh? Zırh çekeyim ben de. Sen de çek.
Geldi.
yirmiye zırh çekiliyor kanka. Takıldı. Ha. İki kişi dalıyor lan. Ölmedin değil mi?
Yok.
Öldüm ben. Sen ölme. Al onu. Tüh la.
İlk kez giriyorum ha.
Bir şey olmaz, yine iyi. Ka bak şimdi direkt elmaslara falan mı?
Uh.
No.
Of.
Ne yazmış?
Kanka fena şeyler oluyor.
Ne oluyor?
Kapan.
Sen bir yayın açma ya. Kanka şimdi yatağa birazcık on tane altın topla, git kılıç al.
Tamam.
Almayı bilmiyor musun?
Biliyorum.
Nereden alınıyor?
Dur.
Bir tane demir lazım bana ya.
Kanka şu ileriden almıyor mu?
Hayır bak buradan alıyorsun ama buradan kılıcı seçmen lazım işte.
Tamam onun orada kategoriler var.
Heh.
Blok falan. İlk önce yatağı mı kaplasak hani?
Ha yatağı kaplayacağız da. Bak şöyle bir tuzak yapacağım.
Ee,
Sen düşme sakın. O ne lan? Geliyor reis, geliyor.
Al işte ya, yatak gitti. Bak şerefsiz. Ben mi aldım sen mi aldın? Sen aldın.
Bilmiyorum. Ben almışım galiba.
Ka bak şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Full pusalım mı?
Gel be. Gel.
Heh.
İşte bak adam geldiği zaman şuna böyle yapıyorsun.
Hı.
Aşağı düştü bak geri zekalı gördün. <laughs> Hoşuma gidiyor böyle geri zekalılar.
Kaan.
Ha. Ne oldu?
Ee,
Ha, çok zekisin sen. Lan yapma yapma. Ben düşersem ölüyorum bak, bir daha doğamıyorum. Yatak gitti çünkü. Herif gelirken aşağı düştü. Şimdi kanka kendimi buraya kapatıyorum.
ee, kırmızı var gelen.
Mavilere dalıyorum. Dur dur çaktırma çaktırma, mavilere dalıyorum. Aldım mavilerin yatağı.
Güzel. Bir tane kırmızı var. Sen neredesin? Mor var.
Mavilerden bir kişi de eledim kanka.
Güzel, aferin.
Artık o doğamayacak bir daha. Aşağı düştüm ya. Çok kötü yerde düştüm.
Ben de gel geleyim.
Burak suya mı?
Birini daha çağırın. Dörtlü yapalım. Olur. Kapan mı?
Kimi çağırak oğlum?
Kim var ki oynayan?
Yusuf'un işi olabilir.
Böyle bekleyip adam geldiğinde koyacak mıyım bunu?
O şerefsizlik işte. Niye tahta alıyorsun oğlum?
Tahta almayayım mı?
Niye alıyorsun?
Ne bileyim.
Daha pahalı.
İyi değil mi? Tahta.
Değil. Bu patlıyorsa bu da patlıyor kanka.
Doğru.
Ben sana bakıyorum da kanka şu an. Az git ortaya git. Elmas topla falan. Düşme. Aa geliyor dur. A F K sansın. Hareket etme. Koy koy koy. Dur dur koyma. Koy. Ah lan yemedi ya.
Yemedi.
E, tabii ben onu düşürdüm ya. <laughs> Ah oh yeah.
Birinin attı.
Aferin ona. Git zırh çek. Güler yüzlü olan.
Sen öldün mü?
Evet. Dedim ya ben öldüm diye. Kanka kimsenin yatağı yok şu an. Kırmızıları git ele. Ee, kazma almam lazım. Ah kırmızıdan bir... Oh yeah, dalıyorlar kırmızıya.
Armor alınca direkt giyiniyor mu?
Evet hepsi giyiliyor.
Ha.
Düşme sakın ha. Kanka kırmızıların yatak gitti.
Ben pusacağım.
Ka dal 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 dal. Kırmızıların base'e dal.
Ah dur dur dur.
Ne oldu? Ne yaptın? Kendin mi düştün?
Ya zıplama yerine şey eğilme tuşuna bastım.
Herif beleş win aldı lan. Bekle başlayacak şimdi.
Ya var ya.
Oğlum niye çıktın ki?
Çıkmış mıyım?
Çıkmış mısın? Sen niye acep de basmadın oğlum? Bir daha girme, şu oka basacağım, bir daha yapacağım.
Hmm.
Yeşil ok. Kanka böyle bazı eşyaları sandığa koy.
Tamam.
Lazım oluyor. otuzda ben kaçacağım. Nereye atıyorsun oğlum? Geçerken alacağız onları mecbur. Almadım.
Aşağı atalım.
At. Kanka şimdi bilerekten böyle bir boşluk bırakıyorum. Aa ortaya gitmeyek dur. Sağa sola gidelim. Enderman al.
Dur. Ee, şunu al. On Enderman ne?
Şey yol çekiyor. Onu koy e, ama çapraz koy.
Tamam. Çapraz.
Şeye koy yani.
Alayım mı?
Al. Ama şeye doğru koy.
Tamam.
Diğer taraf. Diğer elmas tarafına.
Dur.
At bana hatta Enderman.
Aldım.
At bana.
Bir dakika. Onu ee,
Şuraya doğru bak.
gelmiş zaten bunlar. Niye atıyorsun ki oğlum?
Kanka şimdi oradan da elmas toplayacağız da. Kanka dikkat et. Ha bunu yatağı hafif kapatalım. Geldi de çok sıkıntı çünkü. Ben direkt zırh çekeceğim.
Mor var önümde.
Zırh gitmiyor ölünce kanka ama kılıçlar gidiyor.
Hmm. Anladım. Biz hangi rengiz lan? O mavi.
Mavi. Açık mavi.
Sarı bir kişi kalmış galiba. Doğru mu?
Yok arkadaşı çıkmış onun.
Ha öyleli.
Kanka şimdi ben fireball aldım. Gelemezler. Yani gelirler de atamazsam boku.
Ben Diamond'a giriyorum.
Ben de gidiyorum şu an.
Bu kim, sen misin?
Az ortaya gidelim. Şu heriflerin çektiği yoldan.
Ortada birazcık kasılıyorum da. Abi geliyor.
Mor geldi.
Gelme. Geliyor mu?
Yok.
Geliyor oğlum.
Geliyor. Kır.
Gelemez. <laughs> Geri kaçtı.
Oh yeah.
Buradan. Bak bu yolu ortasından patlatırsak bok yiyoruz. Ama evet, ben şimdi zırh çekeceğim. Sen de zırh çek.
Kanka sen misin lan o, sen misin?
Sen de zırh çek kanka. Zırh çektikten sonra ne yapacağım biliyor musun?
Dur.
Bekle bakayım. yirmi tane lazım şu an bana. Kafaya da şapka çekeceğim kanka. Sonra bir tane de kılıç. Sonra full base oynayacağız.
Bende elmas var. Kaç?
Kaç tane lazım var sende?
Dört.
Versene.
Bekle.
Çabuk at.
Basıl basılı tutup mu? Nasıl?
İşte bas. Aynen.
Ha.
Attın işte. Gelmedi. At da uzaklaş. At uzaklaş. At uzaklaş çabuk.
Şey geliyor bu arada ama ee, mor.
Gelemez. Gitti.
Şeyler, armorlar kaç altın?
yirmi. Hepsi yirmi kanka. Tüm armorlar yirmi.
Tamam o zaman ben biriktireceğim.
otuz bir.
Bir şey diyeyim mi? Bende e, bir buçuk stek el, e, demir var.
Güzel blok falan al.
Tamam.
Kanka şu anda ben güçlüyüm bak. Bana da alamazlar.